Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere harika, efsanevi bir sunucudayız. Meta sunucumuz Türkiye'nin Başkent Polisiye Askeriye sunucumuz arkadaşlar. 7/24 hizmetinizde arkadaşlar. 17 kişi, bakın 17 kişi sunucumuzda aktif. Herkesi bekliyorum arkadaşlar bu sunucuya. Evet, görmüş olduğunuz arkadaşlar Mafya 3, Türk Hava Kuvvetleri arkadaşlar 2 vesaire, 2 tane de Türk Silahlı Kuvvetleri, 2 tane de TSB var arkadaşlar. 2 adet de polis özel harekat, 1 adet tabii ki de jandarmamız mevcut. Evet, içinde de kurucular, vekaletler, her şey mevcut arkadaşlar. Kurucu, admin, vekaletler, moderatörlerimiz daima aktiftir. Bütün klanlarımızda A'da az önce kurucumuz da mevcut oldu tabi görebiliyorsanız arkadaşlar. Neyse, ben hemen skinlerimizi tanıtalım arkadaşlar. Evet, bayağı iyi yani. Bayan üyeleri burada sevmezler yani, askeri sunucunun ne işleri var askeri sunucuda. Yani tabi onları izleyen arkadaşlarımız varsa tabii ki de yine gelebilirler tabi, ama ses kaydıyla tabi. DC'de bu arada mic tabii ki de her daim şart olan bir şeydir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz polis özel harekat skinlerimizden mevcut olan her şey. Hava kuvvetlerine geçelim. Mafya. Tabii ki de benim en sevdiğim bir birim. Terör saldırı birliği. <laughs> Tabii ki de oyunda da terör saldırı birliği var. Arkadaşlar hangi araçlarımız kaldı? Araç kontrol panellerimizde arkadaşlar ve KD'den şu şekil getirip araçlarımızı farlarını, araç kontrol vesaire, araç bas kaldır. Tabii o arkadaşlar driftçi olmak istiyorlarsa tabii gelebilirler. Evet arkadaşlar, şimdi size Türk Saldırı Terör Birliği'nin arkadaşlar arkasında bir doçka ve oturuş şeklinde bir şeyler falan var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi en sevdiğim araçlardan bir tanesi Transporter Caravella. Bunu ismini bilen arkadaşlarımız varsa yoruma yazabilirler. Arkadaşlar Mercedes, Audi. Yani bazıları her sunucuda olan şeyler arkadaşlar.
Evet, son olarak sivil araçlara geldik arkadaşlar. Recep İvedik, Aston Martin, Mercedes Axor, Ford Mustang, Nissan GT-R, Range Rover, Tofaş Doğan, Maserati, Honda Type R, Audi RS7, Mercedes GTR 63 ve BMW F30. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol like'larınızı istiyorum. Allah'a ısmarladık. İyi oyunlar.